Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda teslimiyet bilincinden bahsedeceğim. Öyleyse başlıyorum. Tekamülünüzün yani ruhsal gelişiminizin en güçlü aracı aşk ilişkileridir. Partnerleriniz en karanlık noktalarınızda ışık tutarak sizi aydınlatırlar. Kişisel karanlığınız beş temel kök korkuyu barındırır. Bunlar değersizlik yani arzularını elde etmeye layık hissetmeme, kaybetmek, yetersizlik, yüzleşmek ve ölüm. Yani her şey iyi giderken birden kötüye gitmesidir. Bu korkular karşılığında size e, çift taraflı bir ego kimliği verirler. Örneğin kaybetme korkusunun bir tarafında ben mükemmelim varken diğer tarafında ise ben hiçim, değersizim duygusu vardır. Örneğin ilişkinin yani ruhsal bir karşılaşmanın ilk zamanlarında ben mükemmelim duygusunu yaşarken partnerin tek bir davranışıyla, örneğin birden aramaması, birden ilgiyi kesmesi e, ile kaybetme korkusu tetiklenerek ben değersizim kutbuna sürüklenebilirsiniz. Ve bu mükemmelim ve hiçim duygusu arasındaki makas ne kadar açıksa o kadar acı çekersiniz. İşimiz bu makası kapatmak e, ve partnerinizin en ufak davranışından dolayı dengeden çıkmanızı önlemek. E, siz oluşta yükselirken e, zaten ruh eşiniz ile karşılaşırsınız. İlk karşılaşmalarda temel korkular tetiklenir zaten. Yani ruh eşiniz artık uyanışa geçmeniz için ve e, ilahi bilince erişmeniz için peşinden koşacağınız bir havuç görevi görür. Merhaba arkadaşlar. Ruh eşiniz hayatınıza bir kere girdikten sonra en dipte, derinde, köşede, bucakta ne varsa temizlenecektir. En dipte olan korkular bağ kurma, bağ kurma eksikliği yani acı çekmekten korkmak, kontrol ve manipülasyon arzusu, partnerin özgür iradesine müdahale ederek terk edilmekten ve yalnız kalmaktan kaçınmak, yüzleşme cesaretsizliği, mesela reddedilmekten korkmak, ilahi iradeye tepki ve teslimiyet problemi, olumsuz deneyimlere kabul verememe ve kurban psikolojisi, yani yaşanan sorunların kaynağının e, partnerinizin olumsuz davranışlarını yöneten şeyin e, kendi egonuz olduğunu kavrayamama. Az önce partnerinizin artık bu korkuları temizlemeniz için bir havuç görevi gördüğünü söylemiştim. E, biliyorsunuz ki Ye, Dua Et, Sev e, kitabının e, çok satan yazarı Elizabeth Gilbert'ın ruh eşleri ilgili, ilgili bir sözü var. E, o sözü sizinle paylaşmak istiyorum. E, hemen açıyorum.
Ruh eşin, insanlar ruh eşinin mükemmel uyum olduğunu düşünür ve hemen herkes onu bulmak ister. Fakat gerçek ruh eşi aynı zamanda seni hayattan geri koyan, e, şeyleri gösteren bir ayna. Seni hayatını değiştirebileceğine dair farkındalığa kavuşturan kişidir. Tüm, tüm duvarlarını yıkar ve seni hayatın içinde uyanık tutar. Ruh eşinin amacı seni bir güzel sarsmak, egonu biraz yıkmak, sana engellerini ve bağımlılıklarını göstermektir. İçeri yepyeni bir ışık sızabilsin diye kalbini biraz kırmaktır. Sana hayatına dair kontrolünü öyle bir kaybettirir ki değişim kaçınılmaz hale gelir. Ne kadar doğru bir söz değil mi? Değişim, dönüşümün öncüsü her zaman kadındır. Erkek daima kadını takip eder. Çünkü kadın hakikat odaklı, yaradana dönük yani içe dönük yaşarken erkek de dış dünya odaklıdır, dışa dönüktür. Erkeğin duygularıyla bağlantı kurarak dış dünyaya sırtını dönebilmesi için bir kadına ihtiyacı vardır. Ee, özünü bulmuş, kendini bilen bir kadın, Yaradan'ın hatırlandığı alandan manyetik enerji üretir. Bu enerji hem kendisinin hem de erkeğinin yaralarını şifalandırır ve dönüştürür. Kadın bunu sadece dünyalı olmayı bırakıp tıpkı dervişler gibi dünyayı ayaklarının altında ezebildiğinde, dünyayı aşırı ciddiye alarak olan bitene bakarak olumsuzluklara kendini kaptırmadığında, yani aslında her şeyin önüne hakikate olan aşkını koyabildiğinde başarır. Çünkü kadın zaten görünmeyen boyutun yani duygular aleminin efendisidir. Bu güç kadına bahşedilmiş bir lütuftur. Öyleyse başınıza gelen tüm olumsuz deneyimlerin ruhsal yükselişiniz için Allah'ın bir lütfu olduğunu görmeli ve hamd ile karşılamalısınız. Zahmet ve acılara katlanırken aslında kendi kendisini aşağı çeken, ezen ve kendisini dünyanın ayakları altına paspas yapan sahte egosunu Allah karşısında söndürüp teslimiyet yani ustalık makamına doğru yol aldığınızı anlamalısınız. Bilmelisiniz ki teslimiyet erişebileceğiniz makamların en güzelidir. Teslimiyete geçmiş bir kişinin e, acıları, talep ve beklentileri biter. Şimdiki anı yaşayabilir. Hayattan zevk alır. E, Elif Şafak'ın yaz Elif Şafak'ın e, yazdığı Şems'in otuz dokuzuncu kuralı gibi Hakka teslimiyet ne zayıflık ne de edilgenlik demektir. Tam tersine böylesi bir teslimiyet son derece güçlü olmayı gerektirir. Teslim olan insan çalkantılı ve girdaplı sularda debelenmeyi bırakır ve emin bir beldede yaşar.
Bunun te, e, tam tersi olarak teslimiyeti e, öğrenememiş bir kadın eril enerji çalıştırır. Erkeklerle savaşır, onlarla güç savaşına girer, fethedilmesi gereken gizemli bir kale iken avcıya dönüşüp erkeği kovalar. Zihni hep erkektedir, anda kalamaz, hiçbir şeye odaklanamaz, kendi hayatından zevk alamaz, erkeği bekler durur. Ayrıca kendi nefsinin bütün tuzaklarına düşerek sayısız hatalar yapar ve erkeği kendisinden uzaklaştırır. En sonunda da eli ba- kolu bağlı kalır ve Allah'a sığınmaktan başka çaresi kalmaz. Eğer Allah'a teslim olursa artık kimseye de eyvallahı kalmaz. Kimseye avuç açmaz. Teslimiyet, teslimiyetin üç evresi vardır. bir. Olan her şeye kabul vererek razı olmak. iki. Şikayeti bırakmak. üç. Henüz istekleriniz gerçekleşmemişken bile şükran duymak. Teslimiyet ruhunuzda yeşeren isyan tohumlarını toplayıp yerine idrak tohumlarını eker. Akıl ve tecrübelerinizle elde ettiğiniz hatalı ve çarpık inançların kendi yaralarınıza merhem olmadığını anladığınızda teslimiyetin güçlü kanatları altına sığınmaktan başka çareniz kalmaz. Yaradan'ın işlerine burnunuzu sokmaktan ve maydanoz olmaktan vazgeçip onun zarafetle, e, zerafetle her şeyi halletmesi için bir alan tanırsınız. Bu konuda Nevşah Fidan'ın muhteşem bir e, yazısı var. Sizlere onu okumak istiyorum. Ses, sessiz kalmak ne kadar anlamlı bir duruştur hayatta. Seni seviyorum, o nedenle özgür bırakıyorum demektir mesela. Sonra seçimini görüyorum, onaylamıyorum ve sana gerçeği bulabilmen, e, bulabilmen, ışığa dönebilmen için zaman tanıyorum demektir. Belki şu an göremiyorsun ama hakikate elbet uyanacaksın. Güven ve sevgi içinde bekliyorum demektir. Sana güveniyorum, yanındayım ve sessizlik içerisinde özüne dönüşünü bekliyorum demektir. Kendinden emin olmaktır sessiz kalış. Özüne ve Yaradan'a güvendir. Ben gidiyorum, kenara çekiliyorum, Yaradan'a alan tanıyorum diyebilmektir. Teslimiyettir sessiz kalmak. Olanı, anda yaşanan gerçeği ve geleceği güven içerisinde ona bırak- bırakabilmektir. Onun hakikatinin değişmeyeceğini, aydınlanması gereken her şeyin elbet ışığa kavuşacağını ve olması planlanan her şeyin zaten çoktan olduğunu bilmek, çoktan olduğunu bilmek, onunla bütünleşmektir sessiz kalmak.
Yaradan'ın varlığına ve onun hakikatine gönül vermektir sessiz kalmak. Onu yaşama davet etmektir. Ve her zaman işe yarar. Çünkü her sessizliğin sonunda ortaya çıkan alana tek bir şey, o da hakiki aşk dolar. Ne kadar muhteşem bir yazı değil mi? Ee, <coughs> ee, şimdi e, tabii teslimiyeti öğrenmek çok önemli. Ancak teslimiyet bir mertebedir. Ee, her değerli şey gibi teslimiyet de kendi karşılığını istiyor. Bu yüzden e, bütün düşünce sisteminizi, zekanızı, aklınızı eğitmek için bütün güçlerinizi seferber etmeli ve zafiyet göstermek yerine elinize kitap alıp bilinçaltınıza teslimiyet bilincinin tohumlarını ekmeli ve bu tohumları içe dönerek her gün beslemelisiniz. Öyleyse kısa zamanda turnayı gözünden vurmaktan, hemen sonuç görme eğiliminde olmaktan kaçınmalı ve sabırla ilerlemelisiniz. Nasıl ki tırtıllar o küçük ve karanlık kozalarının içinde kanatları güçlenene kadar sabırla beklerler. Eğer kanatları güçlenmezse özgürce uçabilecek donanıma sahip olamayacaklarını bilirler. Bu yüzden ışığın bilgisiyle beslenip ruhsal olgunluğunuza doğru yavaş ama emin adımlarla yürümelisiniz. Unutmayın, hiçbir meyve olgunlaşmadan dalından kopmaz. Ruh eşiniz de siz ruhsal olarak olgunlaşmadan hayatınıza girmez. Ruhsal olarak olgunlaştığınızda da ruh eşiniz zaten hayatınıza e, otomatikman girer. Evet sevgili ve kutsal dişiler. Zaman ruh eşinize kavuşma zamanı. Kaderiniz için üzülmeyi ve kendinizi paralamayı bırakıp e, olaylara daha yüksek bir perspektiften bakın ve kalbinizde önce öz sevginizi yeşertmeye başlayın. Aşk zaten oraya gelecektir. E, bu videoyu e, Mustafa Şanalan'ın e, sözüyle kapatmak istiyorum. Aşk kalbin derinliklerine gizlenmiş elmastır. Nice defineciler onu aramışlar ama buldukları et ile kemik imiş. Aşkın ateşini yakmak sadece sabredenlere mahsus sırrı fena fillah imiş. Evet, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.